Merhaba arkadaşlar. Bundan iki sene önce foseptik çukuru için bir video yapmıştık. Ee, devamını çekemedik haliyle. Vaktimiz olmadı. Sorular da geliyor. Bunun için ee, soruları yazmak yerine video çekeyim istedim. Önceki videonun üzerine kenarlarını taşla örmüştük. Ee, üstüne beton attık bu şekilde. Bir tane kapak yaptık. Vidanjör vesaire çağırırız diye. Ve şöyle yüzlük pimaş taktık. Pimaşın önüne tel taktık sinek böcek girip çıkmasın diye. Sivrisinekler vesaire hastalık taşıyıcı olabiliyor çünkü. <clears throat> Son hali bu şekilde. Tabi doğru düzgün bir kapak yapmaya da vaktimiz olmadı. Koku geliyor mu demiş arkadaşlar. Evet, koku biraz geliyor. Çünkü biz evin dibine yapmış olduk. Biraz uzakta olsa daha iyi olur. Bu pimaşı mutlaka yapmanız lazım. Havalandırması için gerekli. Onun haricinde vidanjör çağırıp e, çektiremedik. Çünkü yoldan bayağı uzakta. Vidanjör giremedi. E, nasıl boşalttık içine? Suyu zaten çekiyor. E, kenardaki taşların arasından toprak çekiyor ama katı atıkları çekemiyor. Onun için de birkaç kişi ciğer atmamızı söylemişti. Kuzu ciğeri attık içerisine. E, ölen tavuklardan attık birkaç tane de. Birkaç hafta içerisinde hiçbir şey kalmadı içinde. İnanmıyordum buna ama gerçekten e, içindekilerin hepsini yiyorlar. O ciğer çürüdükçe içinden çıkan kurtlar yiyor sanırım. Böyle. Böyle bir şey yapacaksanız mutlaka en az birebir yapın. Biz de burayı bir iki hafta, haftada bir kere geliriz diye yapmıştık ama şu an sürekli duruyoruz. Onun için e, dolmaya başladı. Bu hazır bidonlar var. Bunun yerine uğraşmak istemezseniz kepçeyle kazdırırsınız. Hazır birebir bidonlar oluyor. Büyük sanayi tipi. Sanayilerden bulabilirsiniz. Geçen sene yüz elli lira civarındaydı. Ee, kimyasal madde koyuyorlar içine, işte su, su bidonu olarak kullanıyorlar veya glikoz şurubu falan oluyor bidonlarda. O bidonlardan koyup kullanabilirsiniz. Onun da etrafını, kenarlarını e, suyun, toprağın çekmesi için delip e, koyabilirsiniz. Bu şekilde sadece katı atık olur içerisinde. Suyu toprak çeker ve e, katı atık içinde bizim gibi ciğer atabilirsiniz içine. Hani yola yakınsanız vidanjör çağırabilirseniz yola yakın yapın. E, bidonu hiç delmeden koyabilirsiniz o zaman. Doldukça vidanjör çağırırsınız. En sağlıklısı o zaten. Vidanjöre çektirirsiniz. <clears throat> Birisi kapağı toprağın ne kadar altına gömebilir miyim diye sormuş. Toprağın altına gömerseniz kapağı, e, üstüne kapağını açmak istediğiniz zaman açamazsınız. Güzel bir kapak yaparsanız üstüne daha mantıklı olur. E, toprağın üstünde olsun kapağınız. Şu geri kalan kısmı toprağın altına gömebilirsiniz tabi. Ve dediğim gibi mutlaka bir yüzlük pimaşla havalandırma deliği koyun. Hani evinizin yakınında olacaksa bunu üç dört metre yaparsınız boyunu yüzlük pimaşın. O zaman yukarıdan havalanacağı için buraya koku gelmez. Şu an bizim çok az bir koku geliyor bazen. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar.